Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size dikişsiz maske yapımını göstereceğim. Şöyle siyah hazır maskem bir tane var ve ben bunu şöyle bunu ölçülerine göre bundan sonra yaz önümüz sıcak artık havalar ve maskesiz maalesef artık dışarı çıkamıyoruz ve onun için bize yazlık maskeler gerekiyor. Bunun için ne yapmamız lazım? Şöyle elimizde siyah hazır maskeler varsa tabii ki bunu kullanabilirsiniz. Eğer bu yoksa da bunun mesela şöyle genişliği on iki santim, şöyle on iki santime, şöyle yirmi, yirmi dokuz otuz santim uzunluğunda bir parçamız olması yeterli. Bakın şöyle ben size göstereyim. Ölçeyim. Ölçülerim bakın on üç santim. Maskeme bakın. Şöyle siyah maske otuz santim. Ve şöyle bunu böyle şey bu ölçülerde olduktan sonra yani şunu şöyle yuvarlak bir şekil çizeceksiniz. Maskeniz yoksa ve şurayı da şöyle şu böyle bir su bardağıyla etrafını çizip de bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Tabii ki bunlar daha böyle şey lazer kesimi olduğu için bu bu e, sendibah parçadır. Böyle esnek siyah şeyler. Biz penyeden yapacağız. Daha sağlıklı, daha nefes almamızı daha rahatla, rahatlık olur. Ve şöyle ben bunu böyle bunun üstüne koyup şöyle bunun ölçüsünü alacağım. Yani dediğim şekil bu çok kolay yani. Hiç maskemiz olmasa bile bu şeyi yapabiliriz yani. Elimde varken, yani elinizde varsa bunu ölçü olarak da kullanabilirsiniz. Bana göre bu çok açık yapılmış. Bunu böyle biraz daha şöyle biraz belirgin olsun diyerekten şöyle yeşil kalemle çizdim. Tabii siz böyle kurşun kalemle yaparsanız daha iyi olur. Ben şöyle şunu çizmesek de şöyle kessek zaten olur. Bakın arkadaşlar.
Ve bu benim penyem eski atletten. Elinizde tabii ki kullanılmamış penye parçalarınız varsa onları da kullanabilirsiniz. Benim elimde şöyle var kullanılmamış sıfır penye. Bunu yapabilirdim de siyah olduğu için ekranda gösterilmesi zor olur diye. Ve yani olmasa bile eski tişörtlerimizden, eski atletlerimizden, kullanmadığımız atletlerimizden rahatlıkla penye esnek olduğu için, dikişi olmadığı için bu şekilde kolaylıkça şöyle şuraya da şöyle bir göstereyim size arkadaşlar. Şöyle ölçünüz yok ya, şunu dibli şöyle koyarsınız, çay dibli şöyle şunu şu şekli verebilirsiniz çok kolaylıkla. Ben bunu şöyle ölçüm bu. Ben bunu böyle şimdi keseyim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sağ alt köşede zil butonu var. Onu aktifleştirirseniz videolarımdan haberdar olursunuz. Ve değerli yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi de atmayı unutmayın inşallah. Şöyle yani mutlaka herkesin evinde bu maskeler vardır yani. Olmayanlar da bu şekil, yani dediğim şekil yirmi dokuz otuz santim uzunluğunda on üç santim genişliğinde penyeyi kesip ve bardak ve diblikle bu formu rahatlıkla, rahatlıkla verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın. Şunu şöyle kestim ve şimdi şu ortasını keseceğim. Şöyle bunu kaldırabilirim. Şunu şu şekil katlayıp şu ortasını güzel bir şekilde alabilirim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şöyle ben bunu da keseyim. Evet arkadaşlar bakın şunu kestim. Bize lazım olan bir makas, bir eski tişörtümüz, eski atletimiz penye olur. Penye.
Ve mezromuz olursa iyi olur. Olmasa da şöyle şu şekilde bakın, şu elimizin şu parmağımızla beraber şöyle üstüne koyduğumuzda hiç evimiz, evimizde mezro olmasa bile şöyle yanına bir parmağınız daha koyarsanız, herkesin parmağı tabi yüzüne, yüzü de eline göredir. Benim ben bunu yüzüme göre yaptığım için mesela bakın bu kadar. Sizinki de size göre yani o şekil bile ölçü alabilirsiniz. Çok kolay ve çok yani e, şöyle iki katlı yaptığım için bakın benim şöyle iki tane maskem oldu. Bakın birden iki tane maske yaptım. Bakın arkadaşlar, çok kolay, çok basit bir şekilde ve rahatlıkla. Artık kumaşlar çok kullanılım, e, şey sıcak olduğu için ben yaptığımı şu anda çok nefes almakta zorlanıyorum hava ısındığı için ve penye çok kolay, nefes almamızı da rahatlaştı, rahatlar. Yani çok kolay olur. Benden bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.